Merhaba arkadaşlar. AYT'ye 38 gün kala yine bir katı cisim sorusuyla birlikteyiz. Neden katı cisim? Çünkü hem TYT'de hem AYT'de katı cisim var. Kesinlikle bir sorusu var arkadaşlar. Ve bizim için bir soru sınavda getirisi büyük. Bunun önemini zaten hepimiz biliyoruz. O zaman sorumuzu okuyalım. Şekildeki içi dolu dik silindirden OD çaplı bir dik silindir çıkartılıyor. Kalan cismin yüzey alanı 270 pi birim kare ve ABCD bir kare demiş. ABCD'nin bir kare olduğunu söylemiş arkadaşlar. Buna göre başlangıçtaki cismin hacmi kaç pi birim küptür diye sormuş. Evet. Şimdi öncelikle şuna dikkat etmenizi istiyorum. Bakın burada O merkezli büyük silindirimizin daire tabanı var. Taban dairesi var. Burada eğer ben O merkezli dairemin yarıçapına R diyecek olursam burada OD çap küçük silindirin dairesinin çapı, o zaman bunun yarıçapına R bölü 2 R bölü 2 demem gerekir. Ben bununla niye uğraşayım? Niye kesirli sayıyla uğraşayım? İsimlendirmeyi ben yapıyorsam ona göre mantıklı bir isimlendirme yaparım. O zaman O merkezli büyük dairenin yarıçapına 2R derim. Bu durumda da OD çaplı dairenin yarıçapı da R olur arkadaşlar. Ne demişti? ABCD bir kare demişti. O zaman arkadaşlar burada 4R olduğu için burası da 4R olur ki bu 4R bizim silindirimizin hem de her iki silindirimizin yüksekliğini ne yapacaktır? Verecektir arkadaşlar. İlk etapta başlangıçtaki cismimizin yüzey alanını bulalım. Bakın neydi? Taban daire yarıçapımız 2R, yüksekliğimiz de 4R. Arkadaşlar silindirin yüzey alanı nasıl bulunuyordu? Bakın öncelikle taban alanını bulalım. Pi r kareden. Tabi burada yarıçapımız 2R olduğu için pi çarpı 2R'nin karesinden arkadaşlar. Ve bundan 2 tane var. Bir altta bir üstte çarpı 2 dersek taban alanımız arkadaşlar 8 pi r kare gelecektir. Bunu söyleyebiliriz. Bir de yanal alanımız var. O da taban çevresi çarpı yükseklikten bulunuyordu. Taban çevresi yarıçapı 2R olan dairenin çevresinden normalde 2 pi r ama burada yarıçap 2R olduğu için 2 pi 2R diyeceğiz. Ve çarpı yüksekliğimiz de arkadaşlar 4R olacak. Bakın burada taban çevresi, bu da yükseklik, çarptığımızda arkadaşlar buradan da 16 pi r kare gelecek. İkisini topladığımızda tabanı ve yanalı toplam alan 24 pi r kare yapar. Bu benim başlangıçtaki silindirimin yüzey alanı olur arkadaşlar. Şimdi gelelim çıkartılan yüzeye. Bakın arkadaşlar benim ana silindirimde, başlangıçtaki silindirimde eksilen yüzey neresi biliyor musunuz? Şu silindiri çıkarttığımız zaman. Şu üst yüzey, üst taban yüzeyi, bir de alt taban yüzeyi. Şimdi o zaman bunun alanını hesaplayalım. Bunun çapı 2R ise yarıçapı ne olacak? R olacak. O zaman bunun alanı nedir? Bunun alanı pi r karedir. Lakin bundan 2 tane olduğu için çarpı 2 diyeceğiz. 2 pi r kare. Bunun benim başlangıçtaki alanımdan ne yapması lazım? Çıkartılması lazım. Yani 24 pi r kareden 2 pi r kareyi çıkartacağız. Çünkü eksilmiş. Orası gitmiş.
Ne oldu? 22 pi r kare oldu mu? Oldu. Bitti mi? Bitmedi arkadaşlar. Ondan sonra da arkadaşlar burada bir kesik yüzey olayı var. Bakın burada silindirin, çıkartılan silindirin yanal yüzeyi içteki silindirde arkadaşlar ne yaptı? Bir kesik yüzey meydana getirdi. Yani siz içteki silindirin yanal alanını büyük silindir içerisinde bir kesik yüzey olarak değerlendireceksiniz. Peki bu içteki silindirin yanal alanı nasıl bulacaksınız? Az önce söyledik ya, yanal alan taban çevresi çarpı yükseklikten bulunuyor diye. Bunun taban yarıçapı R olduğu için 2 pi R diyeceğiz. Çarpı yüksekliği de arkadaşlar 4R. O zaman 8 pi r kare bir kesik yüzey oluşacak. Ve kesik yüzeye ne yapıyorsun? Ekliyorsun arkadaşlar. 22 pi r kareydi. 8 pi r kareyi de ekleyince arkadaşlar ne olur? 22 pi r kare artı 8 pi r kare artık son şeklin yüzey alanını verir ki bu da zaten 270 pi'ye eşitmiş arkadaşlar. Buradan arkadaşlar 30 pi r kare eşittir 270 pi olacak. Arkadaşlar buradan da R ne gelecek? 3 gelecek. Peki R 3 geldi. Bize neyi soruyordu? Başlangıçtaki cismin hacmini. Yani şunun hacmini soruyor. Arkadaşlar hacim nasıl bulunuyordu? Taban alanı çarpı yükseklik. Taban alanı pi çarpı 2R'nin karesinden pi çarpı 2R'nin karesi çarpı yükseklikte 4R. Yani ne oldu arkadaşlar buradan? 16 pi r küp oldu. Peki ben R'yi kaç buldum? 3 mü buldum? Getirip yerine koyacağım. 16 pi çarpı 3'ün küpü de kaç yapacak arkadaşlar? 27 yapacak. Buradan 16 ile 20'yi çarparsam arkadaşlar 320. 16 ile 7'yi çarparsam da 112. Tabii ki 320 pi 112 pi şeklinde düşüneceğiz. 432 pi yapacak bizim başlangıçtaki cismimizin hacmi. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi bakın burada izlediğimiz rotayı baştan bir tekrar edelim mi? İlk başta ne yaptık? Silindirin yüzey alanını bulduk. Arkasından ne yaptık arkadaşlar? Çıkartılan yüzeylerin alanını hesapladık ve başlangıçtaki yüzey alanından ne yaptık? Çıkarttık. Bakın başlangıçtaki yüzey alanı biz kaç bulduk? 24 pi r kare. Çıkartılan kesik yüzeyin alanını biz ne bulduk? 2 pi r kare. Yani şurayla şuray bizim esas silindirimizin yüzeyiydi ve bunlar ne yaptı? Çıkartıldı. Bunlar kesildi, buradan alındı. 2 pi r kare. Arkadaşlar 24 pi r kareden 2 pi r kareye çıkarttık. Ne kaldı? 22 pi r kare kaldı. Ama dedik ki burada iş bitmez dedik. Bunu çıkartınca içeride bir kesik yüzey meydana geliyor dedik. O kesik yüzeyde bu silindirin yanal alanıydı. Bunun yan alanı taban yarıçapı R, yüksekliği 4R olan silindirin yan alanını da şöyle bulduk. Taban çevresi 2 pi r, yükseklik 4R çarptık 8 pi r kare dedik. Bu eklenmesi gereken bir alan. Kesik yüzey alanları eklenir.
22 pi r kare 8 pi r karenin üzerine eklenince arkadaşlar ne geldi? 30 pi r kare geldi ve bu kaça eşitti? 270 pi'ye eşitti. Bunu soru bize vermişti. Buradan arkadaşlar R3 geldi. Bize de zaten silindirin hacmini sordu. Onu da burada zaten taban alanı çarpı yükseklik formülünü kullanarak bulduk arkadaşlar. Şimdi ben burada kesik yüzey olayında size bir şey bahsetmek istiyorum. Eğer kafalar kesik yüzeyde tam böyle oturmuyorsa bazı şeyler. Arkadaşlar karpuzu düşünelim. Karpuzun bütün yüzeyleri yeşil arkadaşlar. Ama biz karpuzu kestiğimiz zaman orada kırmızı bir yüzey oluşuyor. İşte o kırmızı yüzey kesik yüzey olarak geçiyor ve artık görünür oluyor. Yani ilk başta karpuzu kesmeden önce kırmızı yüzey gözüküyor muydu? Gözükmüyordu. Ama ve lakin kesince artık o kırmızı yüzey bir kesik yüzey oldu. Sen eğer orada kesilmiş olan bir karpuzun alanını hesaplayacaksan o kırmızı yüzeyin de alanını ne yapmak zorundasın? Hesaba katmak zorundasın. Evet sevgili arkadaşlarım, bir başka katı cisim sorusuyla yine birlikte olacağız. Kalın sağlıcakla, iyi çalışmalar diliyorum.